Tek yer kalıyor.
Zaten
Ya 650 diyorlar, onu sordum da. Dedim bak. Bizi oyalıyorlar, oyalıyor. Yalçın'ın eski çalışanıyım. Kendi Yalçın.
Evet.
Biraz
Ben tarlamda ekim yaparken bu gök taşlarını buldum. İlk önce normal bir taş zannettim ama böyle detaylı inceleyince dikkatimi çekti. Biraz araştırdım. Sonra bunun göktaşı olabileceğini düşündüm. Kendimce birkaç deneme yaptım. İşte göktaşı eğer mıknatıs tutuyorsa göktaşı ihtimali çok yüksek oluyor. Bir de içi parlak, delikli olduğu zaman göktaşı olma ihtimali var. Ben bu göktaşlarımı satışa çıkartıyorum. İki kişiyle görüştüm. Göktaşlarıma 20 bin dolar fiyat biçtiler. Ben tabii vermedim. Yani ben bu göktaşlarının buradan çıkmasını istemiyorum. Dış ülkelere gideceğine burada kalsın. Benim ülkem kazansın. Ben şu an göktaşlarıma 50 bin dolar istiyorum. Eğer bu fiyatı, bu parayı bana verecek olan varsa gelip göktaşlarımı alabilirler. Hani ben %90 da eminim bunların göktaşı olduğunu. Çünkü çok araştırdım. Bunun numunesini falan da yaptırdım. Göktaşı %90 göktaşı. Göktaşı işte gördüğünüz gibi mıknatıs da tutuyor her türlü.